Allah var, Allah büyük. Allah'a şükür olsun. Bu arabandan özge bir şeyim yok benim. Çalışacağım araba bu. Bende 5 tane yetim var. Babaları mahpusta. Bu kağıt gelmişler, yakmış gitmişler. Bundan kağıt topluyorum. Bundan başka mesleğim yok benim, işim yok. Büyük bir adamım. Bende şeker hastalığı var. O 5 tane yetime bu araba olmasa ben nereden yaşadım? Ancak bu bir Allah bir de bu araba var benden. Bu yardım ediyor bana. Ha bunu da yakmış gitmişler. Şimdi ne yapacağıma şaştım kaldım ben. Ha bu arabadan hurda topluyorum, kağıt topluyorum, teneke topluyorum, satıyorum, çocuklarımı geçintiriyorum. Ha bu durdu, ben de durdum. İşim gücüm yok. Başka işte işleyemiyorum ben. Çocuklarım var hep ufak. Yaşları götürmüyor iş uç. Teneke yakanlar var.